Kaymakam Halit Bey bunu almam için beni gönderdi. Sürgün evrakları var mı bunun?
Benim de bir adım var efendi. Ali benim adım. Mühendis Ali.
Muallim. Fransa'dan yeni geldi. Paris'ten döner dönmez enselemişler. Sonra da hop buraya göndermişler.
Ben şimdi ne anlatacağım bu veletlere?
Hikaye çok severler.
Büyüyünce ne olacaksın?
Adam olacağım.
Bak yavrum, vatanını sev. Ama gördüğün yanlışı da söylemekten çekinme.
Burası kabile devleti değil mösyö. Aklınıza eseni yapamazsınız.
Siz beni takip mi ettiriyorsunuz?
Uzak dur ondan. Herkese yüz vermez o hayvan. Huysuzlanır, çifteler.
Kendi malımın kaçakçısı olmak da ağır geliyor vallahi.
Siz çiftçiye amele parası ödüyorsunuz.
Onlar zaten amele.
Terbiyesizlik yapmayın. Ben eğer siz de destek olursanız susuzluğa çare olarak bir şeyler yapabileceğimi arz etmek için geldim kaymakam Bey.
Muallim! Rahat otur. Halt yeme muallim!
Ne yapıyorsun lan sen hadsiz?
Ağır ol muallim.
Hasan abi, muallimin evi yanıyor, koş.
Şunu görüyor musunuz kaymakam bey? Rızo ve adamları sizden aldığı cesaretle o umudu yaktılar bugün.